Çalış, Z çalış. Dragonları yok onların. Z çalış, Z çalış. Aldım 10K. Z çalış, Z çalış. Tek Z ol. İç içe toplansana. Tek Z ol. 960 aldım. Git, git. Kerem neredesin Kerem? Kerem. Solda okçu elimi kırıyor.
Aldı aldı.
Çok güzel. Sollu sollu gelsene. Soldaki okçu hazır. Soldaki okçu Malis düştü. Tekle onu bir. Onu bir tekle. Okçuyu tekle. Aldım 10K. İçimizdeki MC Dark Geo. Dark Geo içimizde. Devam et ona. Koş. Dragonların içine koş. Koş dragonların içine. 10 kaldıracağım. 10 kaldırdım. Koş dragonların içine. Koş koş koş. Encir olan encir patla buraya. Ölümüne gir. Ölümüne gir. 3-5'e gir.
Çık abi, çık.
960 aldım.
Encir'ini patlattıysan çık.
Aldım 10. Aldım 10. Çok güzelsiniz be. Bir daha tor uzattım oraya. Z skill çalış şimdi buradan. Z skill'dirler. Z tara, Z tara. Skill vur. Onu aldım. Skill vur. Adamı eksilt. Skill vur. İçinde Dark Geo en önde.
Oradan ilerlesene.
En önde.
İlerlesene oradan.
Çek.
Devam et oradan geliyorum.
June'ye doğru dön şimdi. Dön dön. Dragonları dönmeden. Yürü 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 yürü. Tor uzattım. Z tara, Z tara.
Geldim.
Z tara.
10K bende.
Sollu gel, sollu gel, sollu gel. Açıl Dragon'un içine. Dragon'un içine sağ, sollu gel.
Aldım ondan. Devam et sen.
Sağdan sol. Bir onda ben aldım.
Çok gittiniz bak.
Devam et. Z tara, Z tara. Arkaya doğru uzadık. Arkaya doğru uzadık. Arkadan devam et. Sıkmaya devam et. Dragon'un içine doğru tor uzattım. Z tara.
Aldım onu.
Z tara.
Ölme.
Z tara, Z tara, Z tara. Tor uzattım. Z tara. Sancho parazitli. Sancho parazitli. Z vurmaya devam et. Manalarını çekeceğim. Çok yaklaşma. İç içe dur, sen de tek adam ol. Atın atın.
Yok abi böyle oynamamız daha iyi.
Daha fazla atın.
Açık oynuyoruz. Açık oynat.
Uzat. Dark Geo dolu.
Komik bir şey oldu ama.
Kanka ne yapalım işte oyundan zevk alıyoruz abi. Daha ne yapacağız? Baksana adamlar.
Dragonlara sıkın. Dragonlara sıkın. Boş durmayın. Dragonlara sıkın. Ölecek o dragonlar. Öldüğü zaman tekleyeceksin.
Üçlü beşli attım da oynamayı
Dragonlara sıkın. Sık dragonlara.
Aynen dur.
bilmiyor dedim.
En önde gelen parazitli nikotin. Hemen çalış ona. Malisi de düştü. İleri doğru tor uzattım bir daha Z tara. Z taramaya devam et. Nikotine devam ediyorsun. Nikotin birli. Çalışmaya devam ediyorsun.
Gearbox Malisi.
Goldstone buraya gel kanka.
Nikotin parazitli bir daha.
Suyun içinden bu tarafa gel.
Aldım. Z'den devam ediyorsun. Sıkıntı yok. Tor uzattım birliğinin kafaya doğru. İçinize geldiler. Z tara, Z tara, Z tara, Godfather.
10 aldım.
İçimize Godfather Malisli birli. Anda tekle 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 çok güzelsin. Marlboro Taş Bulu süperli birli. 10 kaldırdım. Z tara, Z tara, Z tara, Z tara.
Gidiyorum.
Bir daha tor uzattım.
Aldım 10.
960. Z tara. Meç kes, meç kes. June, June, June. Pres'te bir anda Sünger Bob süper Malis.
Malis Malis.
Z tek, Z tek, Sünger Bob birli, birli, birli. Yeni birliği kesiyorsun.
Tepeye doğru çık. Tepeye doğru çık. Hiç durma.
Ben aldım kürünü, dur, durma.
Bir Z I S R vur. Z I S R dur. Z I S R vur. Z I S R. Z I S R. Z I S R.
Rotas kürünü.
Yok yok, bir şey yok.
I S R devam et. Yokuştan aşağı koşmaya devam et. Arkanda gelen Xorus'u tekleteceğim. Hazır. Dön. Malisi düştü. Tekle. Tekle çık. Çıkmaya devam et. <laughs> Çıkmaya devam et. Rotasız durma. Rotasız minör devam ediyorsun. Ice'lere. Arkana Ice'lere kör. Ice'lere kör. Bir 10 kaldırdım. Durma. Ice'lere kör. Ice'lere kör. Ice'lere kör. Tepeye çık. Tepeye çıkmaya devam et. Bu o Asas'a dönsene. Tek Asas'ı birli Malisi. Çok güzelsin. Arkamda My Warlock. Parti başkanı Torlu. Tut bunu. Kes bunu. Kes bunu. Kes bunu. Kendi onumu aldım. Aldım. Aldım, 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 aldım. Bir on daha döndüm.
Devam, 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 devam.
Zetara. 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 Netül Seda Paresli birli. Malisi de düştü. Tekle, tekle, tekle. Çok güzel. Z'de. Teste çalış. Teste çalış. Z'de. Kim var? Döndüm Mono'nun üstüne. Mono'nun üstüne tor uzattım. Mono'ya doğru çalış. 10 kaldırdım. 10 kaldırdım. Çok güzel. Gittim işlerine, gittim işlerine, gittim işlerine. Z'den devam et. Arkadan bir grup daha vuruyor. Bir 10 daha kaldırdım buraya. Tor uzattım onlara. Kit. 8 yanaş paraziti düş. Üstü tor. Zetara buraya bir tur. Zetara, Zetara, Zetara. Arkada Presti yapış Presti. Çakan süpere düştü. Malisi de düştü. Arkada bak, en arkada. Çakan'ı bırakmıyorsun. Subzite düştüm oraya. Rahat oyna.
Ben öleceğim.
Aldım 10. Aldım 10. Rahat oyna. Tor uzattım buraya.
Bu arada
Zetara. Zetara. Asası tuttun. Okçu okçu. Kokis. Birli parazit malis kafamda. Kokis. Çok güzel. Parazit düştü. Zetara oraya bir tur. Asaslara Zetara. Tor uzattım. Zetara asaslara. Çaysı içinizde dön. Dön arkada. Birli. Parazitli. Okçu. Arkada. Karus bahçe tarafında birli. Malisini de uzattım onun ama uzadı. Devam et. Uber Soldat arkanızda. Arkanızda Uber Soldat. Çok güzel. C. Toruz uzattım. Zetara, Zetara, Zetara. Mage var burada çok fazla. 10 kaldırdım bir tur. Zetara, Zetara, Zetara. Exorius birli yeni birli en arkada parazitli Malisi de düştü. Zetara, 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 Zetara. Bir tur daha tor uzattım oraya. Zetara. Zetara, Zetara, Zetara. Çok güzelsiniz. Tetis süperle birli. Yeni birli. Malisi de düştü. Xenderes'in önünde. Çok güzelsin. 10 kaldırdım. En arkada Dogi'yi tuttum. 70 Quest'te önünde paraziti düştü. Malisi düş. 80 CS uzat çok güzel. Diğer preste darla Iron Spark süperi düştü.
Kap. Kap.
Düşemedi. Açılır açılmaz.
Önündeki.
Çevir, çevir kafasını. Açılır açılmaz. Üçlü beşli. Ares Malisi o. Gitti o gitti. Gitti. Önümüzde asası gördüm. Hoplat Pakize birli paraziti. UZK Malisi de hemen kafamda. Bunların hepsini kes. Kes bunları. Aldım o. Kör. Oo, Subzite düştüm. La bu ne?
Devam et, devam et. Onu almaya çalış.
Nereye deveyim? Körüm körüm. Gözümü açamıyorum ki devam edeyim. Kime vurdum?
Luxlar geldi tüm baba.
Devam et o cüceye. Arkada bak. Arkada.
Öldü öldü.
Çok güzelsin. Döndün arkana. Aldım 10K sana.
Bahtiyar var.
Alamadım. Nitroki'nin teklisini şimdi aldım.
Karşıda Prest'i gördün. Uzadı. Sağ sağ arka Asas Asas Vavel.
İçi.
Vavel parazit Malisi de düştü. Vavel. Çok güzelsin. Başka? Hemen içimizde kimse yok. Devam et şimdi çıkışa doğru. Tara. 70 Quest'i Prest falan da var. Oradan biz kill çıkarırız. Devam et.
Mageler sağda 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 sağda.
Tara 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 tara. Bir tanesi en arkada kaçıyor. Devam et ona. Balistik Haydar. Malisi düştü. Sağa çekti. Sağa çekti. Manamız sıfır. Manamız sıfır. 10 kaldırdım bir tur. Bunların da manası sıfır. Devam et. Tor düştüm. Zetara Zetara Zetara. Bir tanesi kaçıyor bak. Xanderes'in önünde. 10 kaldırdım ona. Xanderes'i gör. Telep'e doğru kaçıyor. Tor uzattım ama değmemiş olabilir. Kendi kürünüzü alın. Nitroki'yi yanaş.
Arkaya topladım. Gel.
OBR vuruyor. Önümüzde cüce geliyor. Hemen Malisi Leviosa sağda. Hemen gelişine Joseph'in içimizde. <laughs> Önümüze düştü.
Peynir ekmek gibi geziyoruz Allah.
Ya
Gördüm UZ Kaya SR ile başla Malisi düştü. Tekle. Tekle tekle tekle. Hemen Tokatçı gelişine parazit. Tokatçıya çalışıyorsun. Esine git 3-5'e. Esine tor uzat. 10 kaldırdım. Genco Prest. Yapıştır yapıştır şunu subzay düştüm. Genco Prest'i bırakmıyorsun. Rotasız tekniğini aldım. Diğer Prest'e dön Eva. Eva paraziti birli.
ben Malisliyim.
Lazım. 10 kaldırdım ben sadece. Senin kürünü aldım. Tamam. Ne malisliyim. Eva'yı çevir. Eva'yı çevir. Beni öldürecek. Şu başımdakilerini al al al. 10 kaldır.
Tamam tamam, bir şey yok başında, keseceğiz.
Önümüzde mage'leri gördüm. Sancho. Birli. Paraziti düştü Sancho. Birli. Malisi de düştü. Kes onu. İleri doğru tor uzattım bir daha. Diğer mage'e devam et. Godfather süperli. Arkada. 10 kaldırdım. Geri. Geri şimdi bahçeye doğru çık. Bahçeye doğru sakın durma.
Bir mage parti daha geldi abi.
Sonunda geldi abi.
Ölme.
Ya süperliyim ya.
Çık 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 çık. 10 daha döndüm artık at. 10 mu atarsın? Döndüm Mono'nun üstüne. Mono'nun üstüne tor uzattım. Mono'ya doğru çalış. 10 kaldırdım. 10 kaldırdım. Çok güzel. Gittim işlerine, gittim işlerine, gittim işlerine. Neden devam et. Arkadan bir grup daha vuruyor. Bir 10 daha kaldırdım buraya. Uzattım onlara. Git. Aldım onu. Aldım onu. İçimizde kalan presti. Oh tutsana. Boster. Boster parası. Malisi de düştü. Devam et ona. Uzak düştüm içine. Zetara bir tur. Zetara. Bekle onu çık. Artık tamam düşmediyse de çık. Bahçeye doğru düş. Bahçeye doğru düş. Kafa atma. Meyişler vursun bir tur. Şimdi çık tekrar. Aynı yerden yukarı çık. İleriye doğru uzattım. Zetara bir tur. Rotasızın önüne doğru. Zetara. Çakan süperi düştü. Birli. Yeni birli. Adamsın. Izdırap Malisi birli. Oh tertemiz. Zetara devam et. Aşağı doğru Kokais Mopais. Leon 1 kaçıyor.
Hepsi bize kaldı be. Xatorius sağdaki mage'e koş koş koş, sağdaki kulenin sağındaki mage. Xatorius. Malisi düştü. 80 uzat, öldü o. Elik burada değil. Elik tonda ölecek.
Tekte herhalde Rotası.
Kapatıyorsun Xana'ya. Torunu uzattım oraya doğru. Xana'yı kapat. Xana'yı kapat. Parazit düşmedi. Avra kadavra dön arkada parazitli.
Abi dev.
Avra kadavra birli. Yeni birli Malisi de düştü. Tekle. <laughs> Dön dön dön. 70 Quest'i press hazır. Süperi düş. Tekle. Malisi düştü. Tekle tekle tekle. Yerde ölür o. Uzat. <laughs> Çık. Aldım onu, çık. Aa.
Vallahi. Abi seni tuttu. <laughs> Çık lan dışarı doğru.
Çık çık çık.
Durma hiç, hiç durma, hiç durma, çık.
Minör tut bana. Aldım onu.
Geliyor geliyor sana geliyor, hala geliyor. Ay, döndü, vazgeçti.
Okan. Bizim bahçeye gir Okan. 10 kaldırdım.
Anam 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 anam.
Okan durma. Okan durma. Parlayıp parlayıp duruyorlar. Okan sakın durma. Gir gir gir.
Knight gel gel Knight.
Xanderes arkamızdalar. Xanderes dikkat et.
Aldım kürünü.
Xanderes. Dön Felo'ya doğru Okan. Okan Felo'ya doğru dön. Okan Felo'ya doğru dön. Dön Felo'ya doğru. Lan ne vuruyorlar la? 10 kaldırdım. Tamam, bizim meşler vurdu herhalde onlara. Bir tor uzattım oraya. Var mı kimse?
Hı hı.
Jackson Parazitli, yeni birli Parazitli. Parazitli o. Malisi de düştü. Tekle onu. Tekle onu. Adamsınız lan.
Felo
Rotasını
Arkada parlak çocuk.
ölecek, gel gel.
Arkada arkada.
Felo'ya, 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 Felo'ya. Felo düşüyor. %40'a kadar düşmüş. Felo'ya vurun abi biraz. Bakarsın bize kalır son vuruş. Sağ tarafta ırk var. Tor uzatma oraya. Encir basın oraya. Koş koş koş. Encir olanlar encir bas. Encir olanlar encir bas. Bas encirini çık geri. Bas encirini çık geri. 10 kaldırdım. Geri. Çektim manalarında onların bir tur. Manaları yok. Tor uzattım oraya doğru.
Aha rivelimi aldım valla.
Tamam. Tamam. Bırak orayı. Bırak orayı, Felo'ya gel. Bırak orayı gel. Felo'ya gel. Felo'nun canı %30.
Lan ne kill çıkıyor be.
Devam etmeyece. Tor uzattım o tarafa. Zetara. İçinize asas geldi. Birli paraziti düştü. Kürüstü malisli. Tekle. 80 CS serbest. Bu tarafın geliyor. Albayı tut. En öndeki varıyor. Hazır. Süperi düş. Malisi düştü. Pres, pres, pres içinizde dön pres. IDB birli. Üstü torlu. Çok güzelsiniz be. Zetara 10 kaldırdım. Zetara. Zetara tokatçı mokatçı. Balbay Malisi birli tekrar. Devam et ona. Ey sende o. Savage bilmem ne parazitli birli. Çok güzel. Z'de Agamemnon Malisi birli. IDB arkada. Dön arkaya. En soldaki dipteki mage'i gördüm bak. En solda. Chaos Reaction. Koş ona. Koş ona. Koş ona.
Evet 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 evet. Malis yeter.
Çok gerideyim. Devam et. Devam et sen. Sıkıntı yok. Malisi düş. Şu andan itibaren Malisi. Şu andan itibaren Malisi. İleri doğru tor uzattım Zetar hemen. İçinizde Prest'i gördün IDB. Aldım 10K. IDB'ye yapış. 3-5'e Suzay düş. Tüm. IDB ortada bak. IDB'ye yapış parazitli. Birli. 960 aldım, onum yok. IDB'ye yapışır mısınız arkadaşlar? Birli Prest'i IDB. Üstüne tor uzattım.
Ne yap?
Vapur geldi.
Yaptı. Çektim manayı. Diğer Priest'e dön hemen. Diğer Priest Agamemnon yeni birli birli Paresli. Malisi de düştü. Devam ediyorsun ona. 10 kaldırdım, rahat oyna. Kürlerinizi alırsınız. Zetara torlu burası. Kafan torlu Zetara. IDB döndü. Birli yeni birli Paresli Malisli. Yapıştır. Yapıştır.
Peki.
Git. Yerde devam et ona. Git yerde devam et. Rotası tekniğini aldım senin.
I'm a hunter. Tracks in the snow and I'm friends with the cold rain and thunder. Frozen to my bones. I'll never get tired of the enemy. Got them both pulled tight and.